Herkese merhaba, Teknik Çözüm kanalına hoş geldiniz. Ben Ahmet. Arkadaşlar yeni bir videoyla yine sizinleyim. Bu videomda uçan çöp poşeti yapacağım. Bundan önceki videomda uçan balon yapmıştım. Bu sefer uçan çöp poşeti yapacağım. Bakalım becerebilecek miyiz? Bunu ben içeride yapmayacağım, balkonda yapacağım arkadaşlar. Çünkü bu sefer kullanacağımız malzemeler daha çok olduğu için dediğim gibi gaz zehirli ve içeriye de sinmesini istemiyorum. Hem zarar görmemizi istemiyorum hem de dışarıda yapmamız daha güzel ve daha düzgün olacağını düşünüyorum. Bu seferki deneyimizi balkonda yapacağız arkadaşlar. Hemen deneyimize balkondan başlayacağız. Kullanacağımız malzemeler leğen. Şöyle bir tabii hepsi su olmayacak arkadaşlar. Biraz da leğene boşaltacağım. Çöp poşeti, lavabo aç, yine alüminyum folyo. Deneyimize hemen balkonda başlayalım. Evet arkadaşlar, lavabo açın ağzını açtık. Hemen suyun içine döküyorum. Yani bidonun içine. Herhalde bir tane yeterli olacaktır. Eğer yetmezse diğerini de kullanacağım. İki paket getirmiştim. Şöyle hemen erimesini sağlıyorum lavabo açın. Ve alüminyum folyonu içine atacağım şimdi hemen. Şöyle saralım. Hava soğuk olduğu için acele ediyorum arkadaşlar. Pek balkonda durulacak gibi değil. Evet, tepkime başladı. Evet, tepkime başladı arkadaşlar. Hemen poşetimi geçiriyorum kapağa. Şöyle. Ağzını şöyle şekil bükelim. Suya girmemesine özen gösterelim. Ve şişmesini bekliyorum.
Evet arkadaşlar, çöp poşetimiz şişiyor şu an. Şişmeye devam ediyor. Tepkime hızlandığı için şu an daha çok şişecek. Şöyle biraz daha uzatayım. Kaçırıyor bir yerde herhalde. Dikkat edelim kaçmamasını. Bir de ip bağlayacağım şimdi buna. Bakalım uçabilecek mi? Evet, şöyle bir de ip bağladım. Şu an gördüğünüz gibi poşetimiz uçuyor. Daha çok şişirmek istedim. Dediğim gibi hava soğuk olduğu için fazla beklemeyeceğim arkadaşlar. Şöyle uçuyor. İçeride de bir iki çekim yaparım. Şöyle hemen bakın. Zaten çıkan gazı da görüyorsunuz arkadaşlar. Bununla değil bir tane çöp poşeti, 2-3 tane çöp poşeti de uçurabilirsiniz. Hemen içeri geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, uçan çöp poşetimizi başarıyla yaptık arkadaşlar. Dışarısı soğuk olduğundan dolayı dışarıda pek bekleyemedim. Onun için içeri geçtim arkadaşlar. Şu an poşetimiz hazır. Gördüğünüz gibi ipime bağlı ve uçuyor arkadaşlar. Gerçekten güzel ve eğlenceli olduğunu söyleyebilirim. Sizler de böyle yaparak eğlenebilirsiniz bu tür şeylerle arkadaşlar. Gayet güzel olduğunu da söyleyebilirim. Ne bileyim arkadaşlar, hoşuma gitti. Yani bir şeye emek vermek de hoş olduğunu da söyleyebilirim. Eğer emeğinize karşılık abone olursanız, like atarsanız, kesinlikle fikirlerinizi de yorum olarak paylaşırsanız sevinirim arkadaşlar. Bu videomda benden bu kadar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.